Hasan Kıdıkoğlu'yla Mavi Gezinti programı başlıyor.
Şehir şehir, köy köy dolaşıyoruz. Dünyanın güzelliklerini ayaklarınıza getiriyoruz. Hasan Kıdıkoğlu ile Mavi Gezinti programı Mavi Karadeniz T V'de.
Senin adın ne?
Benim adım Eylül.
Benim adım da Ekim.
Hayır, senin adın Hasan Kıdıkoğlu.
Sevgili Mavi Gezinti izleyicileri, Türkiye'nin ve Avrupa'nın her yerinde düğünlerinizi çekip Mavi Karadeniz Televizyonu'nda yayınlıyoruz. Bugün de Almanya'nın başkenti Berlin'deyiz. Kadem Öztürk beyefendinin kızının düğün törenindeyiz. Gelin evden çıkıyor. Buradan da düğün salonuna gideceğiz. Çekim için Mavi Karadeniz Televizyonu'nu gelinin babası değerli Kadem Öztürk abimiz davet etti. Türkiye'den özel olaraktan Kadem Öztürk'ün daveti üzerine geldik. Bu düğünü çekip Mavi Karadeniz Televizyonu'nda yayınlayacağız. Kızın babasına biz de Mavi Karadeniz Televizyonu olaraktan hayırlı uğurlu olsun dileklerimizi iletiyoruz. Kadem Bey hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Çocuklar mesut olsun. E, duygularınızı alabilir miyiz? Şimdi kız evden çıktı. E, düğün salonuna gidecek. Ve bu gece de artık babasının yanına dönmeyecek. Nasıl?
Sağ olun, teşekkür ederim. Ee, Mavi Karadeniz T V'nin Gezinti programı T V'nin e, bize verdiği e, ilgi ve alakadan dolayı önce e, onlara te, e, teşekkür ederim. Güzel bir duygu. E, çekirdekten yetiştirip e, büyütüyorsun. Her derdine, her şeyine kucak açıyorsun.
Sevgili Mavi Gezinti izleyicileri, Türkiye'nin ve Avrupa'nın her yerinde düğünlerinizi çekip Mavi Karadeniz Televizyonu'nda yayınlıyoruz. Sizlerin de düğünlerinizin Mavi Karadeniz Televizyonu'nda yayınlanmasını, eşinize, dostunuza ulaşmasını isterseniz ekrandaki telefon numarasından ben Hasan Kıdıkoğlu'na ulaşabilirsiniz. Sevgili izleyiciler, kız babası ve kızın annesi davetlileri karşılıyor. Düğün salonuna gelen davetlileri. Ee, biraz sonra gelinimiz de damatla birlikte düğün salonuna e, gelecekler. Tanıyalım biz.
Ben e, ben Ayşe Öztürk.
Nerelisin? Adın ne?
E, Akçaabat'ın Çelköy'ündenim.
Trabzonlusunuz.
Trabzonluyum.
Kız annesi olaraktan e, bize söylemek istediğin bir şey var mı?
E, tabii ki kız, kız annesi olarak kızımın mutluluğunu istiyorum en önce.
Sevgili izleyiciler, gelin ve damat geldi. Düğün salonuna girmek üzereler.
En güzel alkışlar, en güçlü alkışlar onlar için geliyor.
Gözyaşım şarap olsa, gençliğim harap olsa,
Evet, alkışlarımız eşliğinde.
her günüm azap olsa, Yine seni seveceğim. Varım balım peteğim, gülüm dalım çiçeğim. Bilsem ki öleceğim, yine seni seveceğim.
Yana yana kül olsam her an yine de senden ayrılamam. Bana ellerini ver, hayat seni sevinci güzel. Sana gönlümü verdim ey nazlı güzel.
İyi günde kötü günde sakla göğsünde. Herkesi pistte görmek istiyoruz. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. Öyle diyor, böyle diyor, derdin nedir söylemiyor. Zambaralı, zımbaralı, sen de mi oldun Ankaralı? Hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuşum. Ne gülüyorlarmış benim halime, gelmişine geçmişine sayıyormuşum. Neriman balam gel, Neriman kurban gel, candan vurulsa her gün bize gel. Neriman balam gel.
Oldu sebebi yarim, üzecek değilim. Oldu sebebi yarim, üzecek değilim. Takvim yaprakların sevdam birer birer say. Takvim yaprakların sevdam birer birer say. Bana seni sevmiyor benim sevdiğim kadar.
Trabzonluların ve Hataylıların düğünü bu. Berlin'deyiz. Berlin'de düğün törenindeyiz. Kadem Öztürk'ün kızının düğün törenindeyiz.
Babamın büyük oğlu. İyileşmeyin yere sevdalımın yarası. İyileşmeyin yere sevdalımın yarası. Gel daha. Kapıda kızılar, yıkılır dibinde kalan beni gördüğün yerde kollarını yanar. Beni gördüğün yerde kollarını yanar. Tut erken tut elimi, gel beraber gezelim. Tut erken tut elimi, gel beraber gezelim. Bu dünyanın hakimi sen değilsin güzeli. Bu dünyanın hakimi de sen değilsin güzeli. Gökte uçar kırlangıç, kanatlı kıvrış kıvrış. Yaktı beni kül etti, sevdaki iki bakış. Beni yaktı kül etti, ulan! Kısa kestir saçımı, boyatmış suçlarımı. Kapıda kızılar, yıkılır dibinde kalan beni gördüğün yerde kollarını yanar. Beni gördüğün yerde kollarını yanar.